Gençler merhabalar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Yani bir dakika bile artık boşa harcayacağımız vaktimiz olmadığı için ben size direkt olarak mini denemeyi tanıtayım. dört sorudan oluşuyor. Gerçekten güzel ve öğretici sorular. Birinci sorumuz fonksiyonlarla alakalı. İkinci sorumuz denklem çözmeyle alakalı. Üçüncü sorumuz türevle alakalı. Dördüncü sorumuz da analitik geometri ile alakalı. Biliyorsunuz artık üç aylara girdik. Sınava üç aydan daha kısa bir vakit kaldı. O yüzden hiç vakit kaybetmeyelim. Bir dakikamızı bile çöpe atmayalım. Ben soruları çözmeye başlayayım. Siz de isterseniz P D F yorumlardan indirip çıkartıp kendiniz benden önce deneyebilirsiniz. Ama mutlaka çözümleri bence izleyin. Bir numara. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu olarak veriliyor. F'te b eşittir f'te c, o da eşittir c olduğuna göre f'te beş kaçtır? Bir şey daha, b ve c sıfırdan farklıymış. Şimdi ben her zaman şöyle söylüyorum. Diyorum ki bir f fonksiyonu verildiği zaman içeride x dışında farklı farklı elemanlar varsa ben buradaki fonksiyonu fx'e çevirmeye çalışırım. Peki x artı c bölü b'yi x'e çevirmek için ne yapabilirim? Vallahi şunu düşünürüm. Derim ki bu içerideki x artı c bölü b hangi denklemin tersidir? Yani hangi ifadenin tersidir? Bence bx eksi c ifadesinin tersidir. O zaman şöyle söyleyebilir miyim? X gördüğüm her yere bx eksi c yazabilirim. Hocam bunu nasıl direkt olarak kafadan yaptınız? Vallahi bunda bir şey yok ki. Yani bu fonksiyonlarda tersini alma işlemidir. Şöyle düşündüm. Dedim ki hangi ifadenin tersini alırsam x artı c bölü b yapar. E zaten ben ezbere biliyorum ki bx eksi c gibi bir ifade olsaydı bunun tersi x artı c bölü b olurdu. Hocam ben bunu yapmayı bilmiyorum. Eğer bunu yapmayı bilmiyorsan x artı c bölü b gördüğün her yere y yazacaksın. Yani x gördüğün her yere y yazacaksın. Y artı c bölü eşittir x diyeceksin. Buradan da y'yi yalnız bırakarak bx eksi c'yi tekrardan bulacaksın. O zaman şimdi biz fx yazdıktan sonra eşitliğin sağ tarafında da x gördüğüm her yere bx eksi c yazmak zorundayım. E, bx eksi c yazdığımda bir de yanında eksi c var. Buradan bx eksi iki c olarak geldi. Ben artık fonksiyon denklemimi fx eşittir bx eksi iki c olarak buldum. Bu bir elimde kalsın. Bana diyor ki f'te b ifadesi c'ye eşitmiş. O zaman fx fonksiyonunda x gördüğüm her yere b yazarsam f'te b eşittir b kare eksi iki c gelir. Bu da c'ye eşitmiş diyor. E ben buradan da eksi iki c'yi eşitliğimin sağ tarafına atarsam ne gelir? B kare eşittir üç c olarak geldi. Buraya kadar anlaştık. Şunu silelim. Güzel yazamadık. Çok güzel yazdık şu an. B kare eşittir üç c. Pekala devam edelim. Bize sonrasında da şunu söylüyor. F'te c eşittir c diyor. O zaman x gördüğüm her yere c yazarsam ne gelir buradan? B çarpı c eksi iki c eşittir c gelir. Bu da b çarpı c'nin Eksi iki c'yi sağ tarafa attığımda üç c'ye eşit olması demektir. Dikkatimi çeken bir şey oldu. Bence senin de dikkatini çekti. Buradaki c ile buradaki c gitti. Tabi bunları böyle sadeleştirirken köşede bir yere not alacağım. C sıfır olabilir diye. Ama bize ne diyor? C sıfırdan farklıymış. O zaman bu ifade patladı. Yazmama bile gerek yokmuş. Devam edelim buradan. B eşittir üç olarak geldi mi? Geldi. O zaman ben onu bir yere not alayım. B eşittir üç olarak geldi. E, B eşittir üç olarak geldiyse denklemlerimden birinde B yerine üç yazarak C'yi de bulabilirim. Şu üstteki denklemime bakalım. Yani B kare eşittir üç C'ydi ya. B yerine üç yazıyorum. üçün karesi dokuz eşittir üç C. Buradan C eşittir üç olarak geldi. E ben o zaman C ifadesini de üç olarak buldum. Soru bize f'te beşi soruyor. E ben artık fx fonksiyonumu buldum ki. Fx eşittir. B yerine üç yazıyorum. üç x eksi C yerine üç yazıyorum. altı. E soru benden f'te beşi istiyor. F'te beş eşittir on beş eksi altıdan dokuz olarak geldi. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı dokuzmuş. iki numara. A ve B birbirinden farklı reel sayılar olmak üzere denkleminin köklerinden biri B eksi A olduğuna göre A kaçtır? İkinci dereceden denklemlerin kökler toplamını nasıl yapıyorduk? x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a'ydı. Tabi buradaki b ve a'dan bahsetmiyorum. Yani şöyle ki ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde x bir artı x ikiyi bulmak için ne yapıyordum? Eksi b bölü a yapıyordum. Buraya kadar anlaştık. Pekala. Kökler çarpımını bulmak istersem ne yapıyordum? x bir çarpı x ikiyi c bölü a yapıyordum. Değil mi? Anlaştık. O zaman bunlar bir köşede kalsın. Bunlar bizim için bir hatırlatmaydı. Ben kendi denklemime döndüm. Köklerimden birisi b eksi a. İkinci köküm bilmiyorum ki x iki eşittir. Kökler toplamı eksi b bölü a yapacağım. E, eksi eksi b'den b geliyor. A da bir olduğu için b olarak geldi. Tamam. Kökler çarpımına bakalım. B eksi a çarpı x iki eşittir. Şimdi kökler çarpımımız neydi? Sabit terimimiz bölü a. A dediğimiz şey zaten buradaki görünmeyen bir. O zaman a eksi b bölü birden a eksi b olarak geldi. İlk denklemime baktığım zaman, yani buradaki denklemime baktığım zaman buradaki b ile buradaki b birbirini götürdü mü? Götürdü. E buradan x iki dediğimiz ifademiz, güzel de yazalım. x iki dediğimiz ifademiz kaç geldi? Eksi a eşitliğin sağ tarafına atarsak a olarak geldi. Güzel. O zaman buradaki denklemime baktığım zaman ben onu tekrardan x iki yerine a yazarak şöyle yazabilir miyim? B eksi a çarpı a eşittir a eksi b. Buradan A'yı içeriye dağıtırsak ne gelir? A B eksi A kare eşittir A eksi B. A kareyi eşitliğimin sağ tarafına, eksi B'yi eşitliğimin sol tarafına atarsam A çarpı B artı B eşittir A artı A kare. Sol tarafı B parantezine alıyorum. B parantezine aldığım zaman buradan ne geliyor? A artı bir geliyor, eşittir. Sağ tarafı da A parantezine alıyorum. Buradan ne geliyor peki? bir artı A geliyor veya A artı bir geliyor. İkisi de aynı şeydir zaten. Şimdi burada bulmuş olduğum denklemime baktığım zaman bu denklemimde iki tane çarpan var. Hem eşitliğin sol tarafında hem de eşitliğin sağ tarafında. Eşitliğin sol tarafında B çarpı A artı bir, eşitliğin sağ tarafında A çarpı A artı bir. Şimdi ben şu B ve A çarpanı hakkında bir yorum yapamıyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Buradaki A artı bir çarpanıyla buradaki A artı bir çarpanı birbirine eşit olduğu için bunları sadeleştiririm. Ben sana ne dedim az önce üstteki soruda? Dedim ki bir eşitlikte iki tane çarpanı sadeleştirdiğin zaman kök kaybetmemek adına A artı bir eşittir sıfır yazmak zorundasın. E buradan da zaten biz A değerinin eksi bir olduğunu bulmuyor muyuz? Buluyoruz. E soru bize neyi soruyor? Denkleminin köklerinden biri B eksi A olduğuna göre A kaçtır? E A'yı buldum. Eksi birmiş. Şıklarda eksi biri göreceksiniz. Eksi bir dışında bir şeyler olabilir mi? Valla uğraşırsak, soruyu bir tık değiştirirsek olur. Ama zaten şıklara size A'nın gelebileceği farklı bir değeri vermeyeceği için A eşittir eksi biri görüp işaretlersiniz. üç numara. Gerçel sayılarda tanımlı sıfırdan farklı C sayısı için bu ifadeler veriliyor. Olduğuna göre C kaçtır? Güzel, güzel, güzel. Öncelikle buradaki fx fonksiyonunun türevini alırsam bu fonksiyon f türev x eşittir üç x kare eksi iki çarpı x eksi c üzeri bir. İçinin türevi de zaten bir olduğu için bu kadarla kaldı. Anlaştık. F türev c. F türev c'yi bulmak için buraya yazıyorum o zaman. F türev c eşittir diyorum. üç c kare eksi iki çarpı c eksi c olarak geldi. Buradan da bu c eksi c'nin sıfır olmasından dolayı burası komple gidiyor. üç c kare olarak kalıyor. Yani f türev c eşittir üç c kare. F'te bir kaçtır? Bakalım. F'te bir eşittir. Buradaki denklemime bakıyorum artık. bir eksi bir eksi c'nin karesi. Vallahi bunu da ne yapalım? Açalım mı? Şöyle yapalım. bir eksi parantez içerisinde birin karesi bir eksi iki c artı c kare. Değil mi? Buradan da ne geliyor? bir eksi bir artı iki c eksi c kare olarak geldi. O zaman f'te bir dediğim ifadeyi Şöyle gerekli sadeleştirmeleri yaparsam şu bir ile eksi bir gitti mi? Gitti. iki c eksi c kare olarak geliyor. Yani iki c eksi c kare olarak geldi. E zaten soruda bize bir denklem verilmiş. F türev c eşittir f'te bir diyor. Eşitleyelim bunları. Yani üç c kare, çok güzel yazdık. üç c kare eşittir iki c eksi c kare. Eksi c kareyi sol tarafa atalım. dört c kare eşittir iki c, değil mi? Şöyle yapalım. Şu kareyle şu c sadeleşti mi? Sadeleşti ama not almam gerekiyor. C eşittir sıfır olabilir diye. Geriye ne kaldı? dört c eşittir iki, c eşittir bir bölü iki olarak geldi. Şimdi şıklarda c eşittir sıfırı da görebilirsiniz. C eşittir bir bölü ikiyi de görebilirsiniz. Yani bu sorunun doğru cevabı ya c eşittir bir bölü ikidir ya da c eşittir sıfırdır. Size şıklarda hangisi verilmişse işaretleyebilirsiniz. Soruya bakıyorum. Gerçi bize sıfırdan farklı diyor. E sıfırdan farklı diyorsa o zaman c eşittir sıfır olamazmış. İyi ki fark ettik. Sadece değerimiz c eşittir bir bölü iki olurmuş. dört numara. A sıfıra dört noktası önce x ekseni boyunca pozitif yönde dokuz birim, ardından y ekseni boyunca negatif yönde beş birim ötelenerek B noktası elde ediliyor. B noktasının orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmesi ile C noktası elde ediliyor. Buna göre A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir? Ben sınava hazırlanırken bu tarz sorulardan nefret ederdim. Çünkü zor olduklarını düşünürdüm. Halbuki bence en kolay sorulardan bir tanesi bu tarzdaki çizim sorularıdır. Şimdi A sıfıra dört noktası. Şimdi A dediğimiz noktayı ben burası olarak kabul ediyorum. Burası kaç birimmiş? dört birimmiş. A noktasıymış. Anlaştık. Biz bu noktayı x ekseni boyunca pozitif yönde dokuz birim. O zaman ne oluyor? X ekseni sıfırdaydı burada, değil mi? Pozitif yöne dokuz birim yaptığımız zaman dokuz olacak B noktası. Peki y ekseninde kaç olacak? Y ekseni boyunca da negatif yönde beş birim. Y ekseni boyunca negatif yönde beş birim. E, y ekseni zaten dört birimdeydi, değil mi? beş birim aşağı ötelersem dokuza eksi bir noktası olur. E, dokuz dediğimiz şey ortalama şurası olsa, yani burası dokuz birim olsa, eksi bir dediğimiz şey de şurası olsa, bu ikisinin kesiştiği nokta işte burasıdır. O zaman ben buradan orijin noktamdan B noktasına bir çubuk çizerek bu çizim sorusunu daha rahat bir şekilde görebilirim. Devam edelim. Bize diyor ki B noktasının da orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmesiyle. Soru geliyor, hazırlan. Pozitif yönde demek saat yönünde mi demektir? Saatin tersi yönünde mi demektir? Söyle bana. Sen söyleyeceğim, ben değil. Bekliyorum. Söyle.
Tersi yönde demektir. Pozitif yön her zaman saatin tersi yönüdür. Öyleyse benim buraya çizmiş olduğum çubuğumu pozitif yönde doksan derece döndürdüğüm zaman işte buradaki noktaya gelirim. Bu nokta aynı zamanda benim yeni noktam oluyor ve bu nokta artık B noktası değil de bize söylenen C noktası oluyor. Burası da aynı zamanda B noktasıydı. Şuradaki dördün olduğu noktada A noktasıydı. E soru bize neyi soruyor? A B C üçgenin alanı kaç birim karedir? Yapabiliriz. Şimdi A B C'yi birleştirmem lazım. Şu şekilde birleştiriyorum. Şu şekilde ve şu şekilde anlaştık. Bizden buradaki sarı bölgenin alanını istiyor. Vallahi ben bunu çok rahat bir şekilde bulurum. Gel beraber bulalım. Ben şöyle yaparım. Buradan şuraya doğru çubuğumu uzatırım. Buradan yukarıya doğru çubuğumu uzatırım dik kesişecek şekilde. Buradan da şuraya doğru çubuğumu uzatırım. Şimdi ben maviyle boyamış olduğum, sana gösterdiğim buradaki karenin alanından, bu maviyle boyamış olduğum karenin alanından pembeyle boyadığım üçgenlerin alanını çıkartırsam, hangi pembe üçgenler hocam göremiyorum. Bak gösteriyorum sana. Boyuyorum şu anda. Harika da zevkli oluyor bu arada. Şu şekilde. Resim yapmayı da hiç sevmem bu arada. Bu pembe üçgenlerin alanını çıkartırsam karenin alanından ortadaki benim aramış olduğum sarı renkli üçgenin alanını bulurum. E ben artık bundan sonrasını çok kolay bir şekilde yaparım ki. Bu arada ben kare mi dedim sabahtan beri? Kare dedim ama kare olmak zorunda değil. Dikdörtgen diyecektim, pardon. Buradaki dikdörtgenin alanından, yani gösterdiğim o maviyle dikdörtgenin alanından pembeyle göstermiş olduğum üçgenlerin alanını çıkarırsam ortadaki benden istenen sarı renkli üçgenin alanını bulurum. E o zaman bakalım. Şimdi dikdörtgenimin buradan buraya kadar olan uzaklığı buradaki x eşittir dokuz noktasından dolayı dokuz birim oldu mu? Oldu. Anlaştık. Pekala, dikdörtgenin buradan buraya kadar olan uzaklığı kaç birim olacak? Vallahi şöyle. Buradaki üçgenimde burası bir birimse bunlar eş üçgenler olacağı için burası da bir birimdir. Anlaştık. Uzun kenarımın uzaklığı da dokuz birim olacak. E buraya kadar olan parçam dört birimse buradaki parçam beş birim olacak. Yani şurası dokuz olacağı için o zaman buradaki uzunluğum beş birimdir. Pekala, buradan buraya kadar olan uzaklığım da toplamda şuraya kadar dokuz, buradan buraya da bir, on birimdir. Anlaştık. Bir de buradan buraya kadar olan uzaklığıma bakayım. Bir birim burada, tamamı buradan dolayı dokuz birimdi. Yani şuraya sekiz birim kaldı. E ben bütün parçalarımın uzunluğunu buldum. Artık yapmam gereken tek şey alan bulmak. Dikdörtgenimin alanı kaç? dokuz çarpı ondan doksan. Eksi. Şuradaki küçük üçgene baktığım zaman alanım ne yapıyor? beş çarpı bir bölü iki, yani beş bölü iki eksi.
Şuradaki büyük üçgenime baktığım zaman sekiz çarpı on bölü ikiden kırk eksi. Bir de şuradaki büyük üçgenime baktığım zaman buradan buraya kadar olan uzaklığım beş birim. Buradan buraya kadar olan uzaklığım dokuz birim. dokuz çarpı beş bölü iki yani kırk beş bölü iki yapıyor. Buradan da ne yapıyor o zaman alanımız? doksan eksi beş bölü iki, kırk beş bölü iki, eksi elli bölü iki yani eksi yirmi beş, eksi kırk. Buradan da doksan eksi altmış beşten cevabımı yirmi beş birim kare olarak buluyorum. Yani sorumuzun doğru cevabı yirmi beşmiş. Vallahi çok da kolay bir soru değildi ama zor da bir soru değildi, şimdi yalan da olmasın. Evet, birbirinden güzel dört tane soru konuştuk. Gerçekten bence bu dört tane soru öğreticiydi. Tekrar ettirici niteliği yüksekti. İçeriklerin devamının gelmesi için kanala abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde artık konu anlatımı mı olur, soru çözümü mü olur, bir deneme çözümü mü olur bakacağız. Hadi bakalım, görüşelim.